United Towers Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı. Burçin Erdoğan benim ismim. Akademik departman sorumlusuyum. Bu akşam bizimle Almanya'da BSBI okullarından Günel Hanım bizimle birlikte olacak. Çok kısa bekliyorum herkesin gelmesini. Günel Hanım'ı da hızlıca davet edeceğim ve Almanya'da eğitim hakkında kendisinden bilgiler almaya devam edeceğiz. Hızlıca ekliyorum Günel Hanım'ı. Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada hepiniz. İyi akşamlar.
Benim kameram da hep arkadan açık. <laughs> Merhabalar.
Tekrar merhaba.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Merhaba. Hoş geldin.
Teşekkürler.
Harika. Sen de iyisin.
Teşekkürler davetiniz için.
Süper. Çok önceyiz bu akşam bizimle olduğun için.
Umarım çok güzel bir yayın gerçekleştiririz. Katılımcılarımızı da görüyorum. Katılmaya devam ediyorlar.
Umarım. Evet. Geliyorlar.
Tabii.
Şimdi ben birkaç soru hazırladım. Onları sormak istiyorum. Eğer senin BSBI okullarını kısaca anlatabilir misin BSBI'yi bize?
Tabii. Berlin School of Business ve Innovation Almanya'da İngiliz dilinde lisans ve yüksek lisans veren bir kurum, işletme okulu ve farklı üniversitelerden diploma sunmaktadır. Aslında farklı dediğim yani bu İngiltere diploması, Amerikan veya İtalyan diploması veriyoruz Almanya'da. Neden böyle sorarsanız da konsept olarak öyle kurulmuş bir kurum ve anlaşma yaptığı için bu ülkelerle, bu okullarla onların diplomasını daha uygun fiyata öğrencilerimize sunuyor. Mesela diyelim ki Amerika'da yüksek lisans yapmak isteseniz 20 bin doların üzerinde yapacaksınız yani. Ama bizim okulda yapmak isteseniz daha uygun fiyata aynı diplomaya sahip olabilirsiniz. Yani Almanya'da İngilizce iyi biliyorsun. Zaten devlet okullarında çok fazla seçenek olmadığı için de BSB bu konuda da öne çıkıyor. Çünkü bayağı yani şöyle söyleyeyim, bütün bölümlerimiz zaten İngilizce ve bütün bölümlerde de ücretsiz Almanca dil eğitimi de veriyoruz. A1'den B2'ye kadar. Yani bu da güzel bir fırsat Almanya için.
Evet. Yani aslında eğitim dili İngilizce olduğu için programa katılan adayın aslında Almanca bilmesi bir zorunluluk değil.
Tabii.
Ama oradaki hayatı kolaylaştırmak için ekstra olarak okul bunu sunuyor.
Okul, evet.
Benim aslında bir sonraki soruma da cevap oldu.
Tabii.
Avantajlarından biraz bahsedebilir miyiz diyecektim okulun.
Şöyle, tabii ki avantajı bir tek ücretsiz Almanca dil eğitimiyle kalmıyor.
<laughs>
Yani birçok avantajları var. BSB okul olarak baktığımızda evet avantajlar işte farklı diplomalar veriyor, daha uygun fiyata, daha uygun şartlarla. Ama başka avantajlar esnek eğitim veriyor.
Özellikle yüksek lisansa giden öğrenciler için çok avantajlı. Çünkü yüksek lisansa giden öğrenciler daha çok iş hayatına atılmak istiyorlar. Direkt çalışmak istiyorlar ve o yüzden bizde esnek eğitim dediğimizde haftada 2 veya 3 gün derse gidiyor öğrenci. Yani her gün gitme zorunluluğu yok. Biraz self-study de oluyor. O yüzden öğrenci için bayağı rahat eğitim süreci geçiyor. Ve bu arada sınav yok. Proje bazlı olduğu için assignment'lerin üzerinden gittiği için de bu da avantaj diyebiliriz. Çünkü sınav stresinden de malum öğrencilerin en sevmediği şeylerden biri. Ama okulda bu arada ekstra, yani birçok kişi bunu bilmiyor veya unutuyor gittiğinde, sertifika programlarımız var. Bir aylık online sertifika programlarımız. Bunlardan faydalanabilir. Bir aylık sertifika programları zaten yani dışarıdan gelen öğrenciler için ücretli. Ama bizim kendi öğrencilerimiz için BSB'de zaten lisans veya yüksek lisans yapan öğrenci için ücretsiz olacaktır. Ve farklı alanlarda digital marketing, project management, financial modeling vesaire gibi sertifika programlarımız da var. Hep öğrencilerimize öneriyorum ki yani onlara da katılsınlar, CV'lerine eklemiş olurlar.
Evet, aslında okulun isminden anladığımız doğrultuda hani bölümlerden bahsedersek aslında işte business, teknoloji gibi kelimeler okulun isminde.
Evet, tabii. Ya tabii.
Hangi bölümleri okuyabiliyoruz? En popüler bölümler hangileri?
Yani şöyle, bizde yeni bölümler de eklendi biliyorsun.
Lisans ve yüksek.
Yani çok güzel bölümler geldi ve bir tek işletme artık değil aslında. Mesela tabii MBA'dir, marketingtir, finanstır, turizmdir, bu bölümler var. İşte inovasyon girişimcilik bölümü, bunlar var. Ekstradan mesela sağlık alanında da sağlık yöneticiliği bölümü var. Yine yani management tarzı bölümler. Veya mesela psikoloji geldi. Yüksek lisans İngilizce Almanya'da mesela psikoloji yapabilirler öğrenciler. Çünkü devlet okullarında zaten Almanca psikoloji bölümleri veya İngilizce olunca da çok yüksek talepleri var. Çok az yerde zaten var. Energy Management, Engineering Management geldi mesela mühendislik düşünen kişiler için Engineering Management bölümü mesela faydalı olabilir. Lojistik bölümümüz var. En popülerini sorarsan aslında geçen sene mesela 2022'de en çok öğrenciler Global MBA'ye gittiler. Çünkü onun birkaç tane alt dalı var. Pathway programları var. Uzmanlaşma alanını seçebiliyorlar. Yani HR'dan tut gemiciliğe kadar. Ve dijital marketing ile data analytics'e. Ha, onları unutmuştum. Data Analytics ile IT de var. Data Analytics'e çok gittiler öğrenciler. Global MBA bir de dijital pazarlama. Ama bu senede şunu görüyorum. Bu bölümlerin yanında da psikoloji yüksek lisansa ilgi arttı. Engineering Management'e arttı. Ve hatta bizde sanat bölümleri var Hamburg kampüsümüzde. Yani bizde iki kampüs var arkadaşlar bu arada, Berlin ve Hamburg. Hamburg'da daha çok sanat bölümlerimiz var. Visual Communication yüksek lisansta. O yüzden yani gerçekten yani her öğrenci kendine ait bir bölüm bulabilir BSBI'de.
Hı hı. Hı hı.
Tabii.
Sorulara döneceğim ama bir yandan da sorularımı arkadaşların sorularıyla da birleştirerek sana sormaya çalışıyorum. Bir önce Elif Hanım'dı sanırım geçti. Benim de bir sonraki sorumdu.
Çok güzel bir soru. Yani şöyle B2 seviyesi diyoruz.
İngilizce seviyenizin ne olması gerekiyor?
Intermediate ama IELTS belgesi sunmanız lazım veya TOEFL fark etmez. IELTS bazında gidersek IELTS 6 istiyoruz yüksek lisans programlarımız için ve ya Duolingo'da kabul ediyoruz. Bu arada biliyorsunuz Duolingo pandemiden sonra çıkan bir test oldu. Yani kabul etmeye başladılar okullar. Bazı okullar bunu kaldırdı. Bizde daha kaldırılmadı. Yani devam ediyor. O yüzden bu fırsattan <laughs> faydalanmanızı öneririm. Yani Duolingo 105 kabul ediyoruz. Bazı bölümler 95 kabul ediyor Duolingo. Mesela Amerika'dan gelen bölümlerimiz 95 kabul ediyor ama diğerleri hepsi 105 istiyor. Bu arada onu da söylemek isterdim. Türkiye'de %100 İngilizce eğitim aldıysa arkadaşlar ve mezuniyetinden 2 yıl geçmediyse o zaman hiç dil belgesine gerek kalmıyor. Yani bu da avantajlardan biri.
Çok güzel.
Evet.
Evet, çok güzel bir bilgi bu. %100 İngilizce eğitim almış adayların herhangi bir dil sınavına girmesi ve İngilizcesini kanıtlamasına gerek yok. Bu çok güzel bir avantaj. Yukarıda bir soru vardı. O fiyatlarla ilgili Excel tablosu var mıdır gibi bir şey. Fiyatlardan birazdan bahsedelim. Daha sonra da özelden biz size fiyatlarla ilgili detaylı bilgi de veririz.
Ya ücretler şöyle söyleyeyim.
Ücretler hangi aralıkta diye sorayım ben size.
Programdan programa tabii ki değişiyor ama şunu eminlikle söyleyebilirim. Almanya'nın en uygun fiyatlı okulundan biriyiz biz. Özeller arasında yani. Çünkü şöyle fiyatlar neredeyse 5000 Euro'dan başlıyor senelik. Başlangıcı 5000 Euro. Yani aslında baktığımızda bir yani Almanya'da özel okulda bu fiyattan faydalanmak için yani çok güzel fırsatlar ve kabul şartları da rahat okulun. O yüzden yani 5000 euro orada zaten bazı ödeme şekilleri var. İşte peşin ödemede vesaire ne kadar indirim oluyor. Onları zaten sizinle iletişime geçince öğrenciler söyleyeceğiz. Ama 5000'den başlıyor. Maksimum sorarsanızsa maksimum ne kadar eğitim ücreti 9000 civarında söyleyebilirim. 9000'de yani bütün 18 aylık programı ait mesela yüksek lisansta. Veya lisans programını sorarsanız da lisans programında da %50'ye varan indirimlerimiz var. Başarı bursu diyoruz. Yani lise ortalamasına göre öğrencinin biz indirimler sunuyoruz. %25'ten %50'ye kadar. Mesela %50 indirim kazanırsa öğrenci eğitim ücreti 4725 euro olur. Ve bütün seneler için bu sabitlenecek. Hiçbir değişiklik olmayacak. Yani baktığımızda yine de çok uyguna geliyor.
Hı hı.
Evet, oldukça uygun fiyatları okulun. Bununla ilgili dediğim gibi biz yine özelden fiyat bildiriminde bulunuruz. Çok avantajlı bir okulumuz bizim. Bununla birlikte yine ilgili sorulardan gidersem kendi istediğimiz bölüm üzerine başvuru yapabiliyor muyuz demiş yine Elif Hanım sanırım.
Süper. En sevdiğim soru cevapla gidince daha güzel oluyor.
Onu da cevaplayalım. Sonra yukarıda birkaç soru daha var.
<laughs> Şöyle, kendi bölümünüz bizde varsa okulda mesela tabii ki gidebilirsiniz ama bölüm değişikliği yapabilirsiniz bu arada. Yani bölümünüzün dışına, alan dışına çıkabiliyorsunuz. Mesela biliyorsunuz ki devlet okullarında bunu yani bayağı zorlanırsınız, yapamazsınız. Yani aynı bölüm devam etmek zorunluluğu var. Ama bizde bölüm değişikliği yapabilirsiniz. Yani bilmiyorum Elif Hanım'ın bölümü nedir? Belki yazsa söyleyebilirim. Ama dediğim gibi bizde varsa tabii ki devam edebilir. Belki şeyi sormak istemiş. Bölüm dışında değişiklik yapabilir miyim? Değil mi?
Evet. Büyük ihtimalle çünkü Almanya'da bölüm dışına çıkamıyorlar ya.
Evet. Bence de. Yok, bölüm değişikliği yapabilirsiniz. Yeter ki niyet mektubunuzda bunu net bir şekilde açıklayın Elif Hanım bizim için.
O yüzden normal.
Mesela neden Almanya'da eğitim istiyorsunuz? Neden BSBI'de bu bölümü istiyorsunuz? Niye bizim okulda okumak istiyorsunuz? Bunu açıkladığınızda zaten konsolosluk içinde belgelerde ve niyet mektuplarınızda her şey biz yardımcı olacağız size. Yani açıkladıktan sonra hiç sorun olmuyor. Bölüm değişikliği yapan öğrenciler de vizelerini alıp rahat şekilde gittiler.
Hatta çok enteresan case'ler var değil mi? Mesela hemşirelik mezunu ama işte Global MBA.
<laughs> Hiç unutmuyorsun.
En sevdiğim case bu. Çok ilginç.
<laughs> Doğru, doğru. Ben sana şöyle söyleyeyim.
Anlatma.
Ben 2 ay önce Berlin'deydim. Öğrencilerimle görüştüm zaten. Mesela tıp bitiren öğrencim vardı. Çok da tatlı bir öğrenci gerçekten. Ankara'dan. Tıpı bitirdi, Data Analytics'e geldi yüksek lisansa. Yani çok böyle bir de düşünürsün yani tıp bitirdin yani o kadar emek var ortada yani biliyoruz ama yani çocuk Data Analytics'e geldi. Yani ama Data Analytics'e çok popüler olmaya başladı. Çünkü geleceğe yönelik olduğu için işte bayağı ilgi duyuyor öğrenciler.
Doğru. Doğru.
Tabii.
Bir de şöyle bir soru var. Ben direkt sorulara geçtim. Sorular çok güzel çünkü. UK ve US diploması veriliyor deniyor. Okul hocalarının dünyaca ünlü profesörler olduğu doğru mudur diye okulu tanıyan galiba.
Yok, o tabii ki dünyaca ünlü profesörlerimiz yok.
<laughs>
Öyle olsaydı o zaman fiyatı da dünyaca <laughs> yani fiyat farkı olurdu arkadaşlar. Yani gerçekçi olalım. Ama profesörlerimiz çok iyi, çok tatlılar ve gerçekten de yani şöyle söyleyeyim size. Devlet okulu gibi bir zorlayan okul değil. Daha çok pratiğe dayanık yani eğitim alıyorsunuz. Ama profesörlerin işte tabii ki profesör, bütün hocalarımız profesörler ama yani dünyaca tanınan profesörlerimiz yani sanmıyorum var. Belki de var, ben bilmiyorum ama ben tanımıyorum öylelerini. <laughs> Nasıl?
Management Master bölümü açıldı mı? Management Master bölümü açılacak diye bir bilgi vardı demiş yine bir öğrencimiz.
Management bölümü mü? Ne management'i?
Direkt şey, herhalde management diye doğrudan.
Aynen. Zaten Global MBA'de Project Management var, HR Management var, Health Management var, Digital Management var.
Bizim zaten Global MBA'nin içinde management var.
Yani hangi management'ten bahsediyorsunuz bilmiyorum. Bizde birçok bölümler var. Hatta arkadaşlar ilgileniyorsanız Burçin Hanım'la iletişime geçin. Size bütün listeyi bizim bölümlerle, fiyatlarla ilgili bütün PDF'leri iletir size kendisi.
Evet, çok detaylı bir şey aslında. Bölüm içeriklerini de incelemek lazım. Ders içeriklerini incelemek lazım. Oldukça detaylı bir şey konu.
Çalışma imkanları.
Bunun dışında şeyi de soracağım ben.
<laughs> Şimdi şöyle, devletlerle bu konuda bizim farkımız yok.
Çalışma imkanları. En merak
Haftada 20 saat çalışma izni oluyor öğrencilerde. Lisansta da yüksek lisansta da. Ve eğitim sonrası 1,5 sene oturma ve çalışma izni oluyor. Yani 1,5 sene içerisinde öğrenci iş bulduğu zaman oturma izni 2 yıllık, ortalama 2 yıllık daha da uzatabilir. Tabii ki bu 2 yıl kontratına bağlı olacak. Ama ortalama 2 yıl diyoruz ve ondan sonra da daimi oturma iznine başvuru yapabilir. Ve daimi oturma izninden sonra mesela 2 yıl Almanya'da çalıştıysa işte Almancası B1 seviyesine geldi öğrencinin, maaşı belli bir seviyede, mesela 56 bin euroluk bir maaş yanlış hatırlamıyorsa istiyorlar. Bu kriterleri karşıladıktan sonra mavi karta yani daimi oturma iznine başvuru yapabilir ve sahip olabilir öğrenci. Yani mezun artık daha doğrusu. Ama yok diyelim ki bu kriterleri daha karşılamıyor. Yani geçici oturma izniyle devam edecek zaten çalıştığı yerde çalışmaya. Yani orada bir sorun yok. Ve şöyle bir şey bilgi de vermek istiyorum. Mesela birçok öğrenci şu yani tereddütleri veya korkuları olduğu kısım iş konusunda veya Almanya'ya gittim, Almancam yok, ben iş bulabileceğim mi? Yani arkadaşlar inanın ki şu ana kadar ben feedback aldığım öğrencilerin hepsi çalışıyor. Ve çalıştıkları yerde yani bir tek yani biz alıştığımız işte garsonluk, kuryelik değil. Yani şirketlerde de çalışıyorlar, okulumuzda da çalışanlar var, mezun olup bizim okulda çalışan var veya yeni gidip bizim okulda part-time çalışan var, okul dışında çalışanlar, startup'ını başlatan öğrencilerimiz. Ya çok güzel bir şeyler aslında. Onlar paylaşıyor, ben onlar için mutlu oluyorum. Ama ben şunu da gördüm. Almanya'da, yani ben Berlin'de zaten her yerde ya İngilizce kullanırsın ya Türkçe. Daha çok Türkçe hatta. <laughs> Ama gerçekten öyle bir şey var ki yani herkes İngilizce konuşuyor Berlin'de özellikle ve iş konusunda da çok zorlanmayacaksınız. Çünkü genç nüfusu az olan bir ülke Sürekli göç arıyor. Yani göç istiyor ülkeye. Yani o yüzden de bu bir fırsat. Yani job market dediğimiz asıl Avrupa'da, Almanya'da mevcut şu an. Ve o yüzden iş konusunda çok zorlanmazsınız. Ha, bizim kariyer servis merkezimiz var. Size destek sağlıyor bu konuda. Yani çok güzel de destek sağlıyor açıkçası. Mesela işte CV'lerinizi düzenler, interview tekniklerini öğretir size, hangi platformdan başvurursunuz. Ve aynı zamanda da mesela farklı şirketlere götürüyor öğrencileri, proje çalışıyorlar. Veya mesela bu yakında yine bir iş fuarı düzenlemişti. Ben öğrencilere hep şunu diyorum. Ya okulumuz o kadar iş fuarları düzenliyor. Almanya'daki şirketleri davet ediyor, sizlerle görüştürüyor. Bazen oluyor ki kaçırdınız fuarı veya siz gittiğiniz döneme denk gelmedi. Ne yapacaksınız? Kariyer servisin kapısını çalacaksınız. Yakalarını <laughs> bırakmayacaksınız. Ya gelin bir CV'me bakalım, sunum hazırlayalım. Hangi platformlar? Ha, o fuara katılan şirketlerin kontak detaylarını alabilir miyim? Yani başvurularınızı yapacaksınız. Biraz kendinizde de yani girişimcilik mi diyeyim ya aktif olmanız lazım. Ama yani iş konusunda çok zorlanacağınızı sanmıyorum. Ha, Almancanız olursa daha çok iş başvurusu yapabilirsiniz tabii ki. Ama İngilizceyle de çok iyi işte bulabilirsiniz rahat bir şekilde. Yani şöyle söyleyeyim, hatta 1000 euroya kadar aylık maaş kazansanız mesela vergi vermiyorsunuz öğrenci olarak. 1000 euroyu aştığınızda %10 vergi. Yani o yüzden Almanya'da ben mesela öğrencilerimle konuştuğumda maaşlarını da soruyorum. Tabii legal olarak 20 saat çalışmak lazım <laughs> arkadaşlar ama 20'nin üstüne çıkanlar da var. Neredeyse çıktığında 1500'ün üstünde maaş, yani aylık maaşları var öğrencilerin. 1500 euro'nun. Yani birisi gittiğinde mesela ilk işi saatlik 15 euro oluyor. Diğeri sonra değişiyor. İkinci işinde 19 euro oluyor. Yani çok düşükten başlamıyorsunuz. Minimal zaten 12 euro civarında yanlış hatırlamıyorsam ama dediğim gibi 12'den başlamıyorsunuz. Biraz kendinize bağlı olan bir şey. Bir de kariyer servis merkezimizle mutlaka iletişime geçin. Çok güzel destek sağlıyorlar.
Evet, evet, harika.
Ne konusunda?
Dorm konusunda yardımcı oluyor musunuz diye bir soru var.
Ha, konaklama. Tamam.
Konaklama, dorm, konaklama konusu.
Konaklama konusunda şimdi bir tek Almanya'da değil zaten Avrupa'da yani sıkıntılar var. Yani gerçekten yurt bulmak çok zor. İşte yurtlar doluyor. Devlet okullarına giden öğrenciler bile yurt bulamıyorlar. Çünkü yani yurt yok neredeyse dolmuş. Konaklama konusunda bizim servis providerlarımız var. Yani mesela şöyle düşünebilirsiniz Airbnb gibi. Yani Uniplaces'tir, Spotahome'dur, işte Erasmus'udur vesaire. Biz linkleri size iletiyoruz ve BSB öğrencilerine özel %25, %30 indirim var.
Onları uyguladıktan sonra o indirimlerden de faydalanacaksınız. Ama ortalama şöyle söyleyeyim, artık bir tık artmış, 600 Euro'dan başlar. Ama benim önerim öğrencilere zaten ya merkezde ya okulun dibinde yer bakmasınlar. Zaten her gün okula gitmeyecekler. O yüzden hiç gerek yok. Ulaşım çok kolay. Zaten okulun yanında metro da var. Çok rahatlıkla gidip gelebilirsiniz. Yani 40 dakika uzaklıkta olsun mesafesi. Ama daha uygun fiyatı olsun. Yani o yüzden böyle şey merkez illa merkez olacak diye bakmayın.
Evet, çok iyi bir tavsiye tabii.
Sadece.
Şimdi herkes yakın olmak istiyor. Yakınlaştıkça da büyük şehirlerin derdi bu. Fiyatlar yüksek.
Doğru.
İstanbul'da da İzmir'de, Ankara'da da olduğu gibi aslında çok da değişen bir şey yok. Pekala ben bu arada şeyi de sormak istiyorum. Ha bu arada bir soru varmış burada. Kardeşi için lisans bölümü psikoloji düşünüyorlarmış da kolay kabul veriliyor gibi bir soru var.
Lisans mı, yüksek lisans mı?
Kolay mı veriliyor? Kabul koşulları zor.
Lisans aslında bir tık zor bu arada, onu söyleyeyim size.
Lisans düşünüyorlarmış.
Neden zor? Orada mesela bizde diğer bölümlerde bir senelik hazırlık programımız var, Foundation diye. Yani mesela İngilizceniz yeterli değil veya lise ortalamanız düşükse direkt Foundation'a gidiyorsunuz. Orada da minimum İngilizce 5 istiyoruz, IELTS. Ama psikoloji lisansta hem lise ortalaması yüksek istiyoruz hem de ki IELTS 6 olacak. Yani hazırlığı yok. 3 yıllık direkt lisans eğitimi veriyoruz. Yani lise ortalaması iyiyse, IELTS da 6 alabilirse veya Duolingo 105 alabilirse kabul alabiliriz. Bir de güzel niyet mektubu yazması lazım açıkçası. Yani bu üç faktör var. Niyet mektubu, dil, bir de GPA. Buna bakacağız lisansta.
Okey. Ha bu da benim yine
Senin bütün sorularını öğrenciler soruyor.
ya Deniz sormuş. Ben de bunu da soracaktım.
<laughs> Farkında mısın?
Dependent vizeleri.
<laughs> Çok iyi. Dependent.
<laughs> Çok özür dilerim. En çok merak edilen şu. Ben eşimle gidiyorum. Eşim öğrenci. Birlikte mi başvursak? Önce o vize alsa da sonra ben mi başvursam?
Hı hı. Şöyle, sizin öğrencilerinizi zaten dependent öğrencilerinizi bekliyoruz.
En çok bu merak ediliyor aslında.
<laughs> Ama giden öğrencilerim oldu, vize alan öğrencilerim de oldu ve gidenler şöyle vize aldılar. Aynı zamanda başvurdular. Bir öğrencinin hesabında bloke hesap oluyor 11.208 euro ve aynı şekilde yani 11.208 olmasa da mesela resmi olarak dependent için 400 euro aylık ama o yıllık ne kadar 5000 euro civarında yapıyor. Ben diyorum ki 7000 ekstra koyun hesaba, yani ucu ucuna gelmesin ve dependent yanında giden kişi A1 A2 Almanca dil sertifikası olsun.
Ve vize aynı zamanda başvuruyorsunuz ve vize çıkıyor.
Evet.
Çıktığında eş için full time çalışma izni çıkıyor. Öğrenci de part time oluyor, eş de full time. Çok güzel bir şey aslında. Ha, ayrı gitmek isterlerse o zaman şunu göz önünde bulundurmak lazım. Yani ilk öğrenci gitsin de sonra eşimi getiririm. Bir 7-8 ay ayrı kalacaksınız. Çünkü siz orada daha oturma izninizi hallettiniz, kira kontratınız, iş vesaire. Oradan o evrakları bu Türkiye'deki eşinize yollayacaksınız. O bir tık daha uzun sürebilir. Benim tavsiyem zaten buradan aynı zamanda başvurmanız.
Evet. Bu arada biz de United Towers olarak hakimiz aslında dependent <laughs> başvurularına.
Evet.
Heyecanla da bekliyoruz hem vizelerimizi hem de tabii ki şey de bizi çok heyecanlandırdı bu arada. Bunu da eklemek istiyorum.
Evet. Binamız bu.
BSBI'nin yeni binasına da taşınmış olması da büyük bir haber aslında.
<laughs> Böyle göstereyim. Evet. Eski postane binası çok güzel.
Çok güzel bir bina gerçekten. Çok tarihi ve girdiğiniz zaman
Zaten sizden Hayri Bey gelmişti, gördü. Çok da beğendi bence. Ben kendim de çok böyle mutlu oldum açıkçası. Çünkü bina gerçekten öğrencilerimize hitap eden bir bina. Dört katlı, çok güzel, konumu güzel. Bina eski tarihi ama içi o kadar modern yapılmış ki yani öğrenciler severek eğitim alıyor orada.
Evet, çok heyecan verici bizim için de tabii ki.
Hı hı.
Bir de bir soru da yüksek lisans psikolojide var.
Kabulünde zorluk mu yani?
Onun kabulü var mı Günay?
Şey. Yani şöyle lisansınız tabii ki mesela farklı alandan psikoloji biraz farklı mesela.
Mi okulun
O güzel bir soru. Mesela siz böyle alan değişikliği yapabilirsiniz. Biz örnekler getirdik ama psikolojide related olmalı. Yani ya aynı alandan ya ona bir yakın alan olması lazım ki biz size kabul verebilirim. Mesela atıyorum yani şimdi mühendislik bitiren öğrenci <laughs> tabii ki o mühendis gelip psikoloji okumaz da yani çok böyle şey oldu. Ama yani farklı çok farklı alandan gelip psikoloji yüksek lisans yapamazsınız. Orada da yine niyet mektubunuza bakılacak. Ortalamanız yani 2.25'in altında olması iyi olur. Ve tabii ki bölümünüz, hangi bölümden mezunsunuz lisansta? O çok önemli olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkürler bu cevap için de. Bir de bir soru daha var. Çok da uzatmayacağım. Duolingo başka okullar düşük puanla kabul ederken neden BSBI'yi tercih etmeliyiz?
<laughs> Kimden geldi o soru? <laughs> Falan.
Kapanış sorusu. <laughs> <laughs> Bu arada fiyatlarla ilgili sorular var. Ben onları unutmadım arkadaşlar. Fiyatları size ayrıca sonradan ileteceğim. Bilginiz olsun.
Ya ezbere biliyorum, söyleyebilirim ama zamanınızı <laughs> harcamak istemiyorum.
Şimdi Günel Hanım tek tek fiyatları uğraşmasın. Ben size ayrıca ileteceğim.
Evet. Şimdi şöyle, Duolingo başka okullarda daha düşük olurken yani gidebilirsiniz başka okula da ama şöyle bir şey var.
Ben sonra ulaşacağım herkese. Teşekkür ederim.
Yani başka okulda ne kadar zorlanacaksınız? Ne kadar rahat kabul verecekler ve dersler mesela o kadar mı rahat olacak? Sizin iş hayatınıza yani şey olacak mı? Engel olacak mı? Bu bir. İkinci, en uygun fiyat bizde. Düşünmüyorum ki başka, tabii Duolingo'dan biraz düşük puanla sizi kabul ederler de ama üstüne de bir 2000 euro şey eklerler yani eminim ona. <laughs> Yani o yüzden fiyat açısından bence yani BSBI seçilmeli gerçekten. Yani çünkü en düşük fiyatlar yani bizde, esnek eğitim bizde, ekstra ücretsiz Almanca dil eğitimi bizde, başka okullarda ücretli bunu veriyorlar hatta. Yani o yüzden BSB'nin çok avantajları var baktığımızda. Yani benim mesela arkadaşım var, bizim okulda okuyor, yüksek lisans yapıyor. O çok mutlu çünkü part-time'da çalışma bayağı zamanı kalıyor. Ya mezunum var mesela, biz mezunlarımızdan konuşabiliriz. Gerçekten öğrencilerimizle iletişime geçirebiliriz. Kim nerede çalışıyor hepsinin örneklerini verebiliriz. Ve mesela öğrencim var, Ukrayna öğrencim bizim IT departmanımızda çalışıyor. Çok da mutlu yani bizde yüksek lisans yaptı. Mesela onun bu arada lisansı IT'ydi. Yükseği MBA yaptı. Amerikan diploması aldı. Evet, evet.
Wow, süper. Hem de BSBI'de çalışıyor.
Öğrencilerimize çok fırsat veriyoruz. Yani bizde de çalışabilirsiniz mezun olduktan sonra. İş bulamazsanız you are welcome.
Şahane bir örnek.
<laughs>
Çok güzel, harika. Peki şimdi onun dışında bayağı bir soru cevapladık. Daha fazla da yormayacağım. Arkadaşlar C1'la ilgili herhangi bir şey yanıtlayamıyorum. Çünkü konumuzun çok dışında, onunla ilgili ofislerimize ulaşabilirsiniz. Yarın mesai saatleri içerisinde. Bunun dışında kaçırdığım soru varsa onlara mutlaka döneceğim. Günel Hanım her zaman bizimle, sağ olsun telefonun ucunda. O yüzden sorularınız ofislerimize gelerek yine Zoom üzerinden telefonla mutlaka bize ulaşın ve sorularınızı biz ücretsiz danışmanlık veriyoruz.
Hı hı.
Bunu zaten sık sık tekrarlıyorum.
United Towers süper ya bu konuda arkadaşlar.
Vizede de aynı şekilde danışmanlık veriyoruz.
Yani güvenebilirsiniz gerçekten.
Günel Hanım'la birlikte tüm
United Towers hem başvurunuz sorunsuz bir şekilde çok rahat. Yani ben gerçekten seviyorum sizle çalışmayı. Çok rahat geliyor. Vize konusunda çok profesyonel destek sağlıyorlar ve bunların hepsi ücretsiz. Yani kendiniz gidip siteden de başvurmayın lütfen. Çünkü siteden başvurduğunuzda biz size çok yardımcı olamıyoruz ve siz böyle sonra geliyorsunuz, ay vizemizi halledin işte veya biz cevap alamadık okuldan çünkü okulun volümü çok fazla. O yüzden United Towers'la iletişime geçin. Zaten Ya siteden başvurdunuz ya United Towers'tan fiyat çok öyle hiç değişmeyecek. Çok dediğim hiç değişmeyecek. Yani sıfır ücretle yani size destek sağlayacaklar. Ne zaman sorularınız olsa da zaten benimle iletişimde arkadaşlar. Her zaman Burçin Hanım dediği gibi bir telefon etseler bir görüşebiliriz, Zoom yapabiliriz. Seve seve desteklerim sizi.
Harika. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Herkese katıldığı için Günel sana da çok teşekkür ederim verdiğin fayda. Harika oldu. Kaydedeceğim arkadaşlar.
Aa, ben görmüyorum mesajları ya.
Bayağı bir yayını kaydedin lütfen diye mesajlar gördüm.
Çok güzel. <laughs>
Ben yayını kaydedeceğim. Daha sonra da inşallah daha çok öğrenci adayımıza ulaşır.
Ben teşekkür ettim. Herkese iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim tekrar.
Sağ olun.
Herkese hoşça kalın. Sağ olun.